Sonra tamamen değişti. Gabar'da artık terör değil, petrol konuşuluyor. 150 milyon varillik petrol rezervinin büyük keşfin ardından gözler Şırnak Gabar'a çevrildi. Biz de herkesin merak ettiği, herkesin konuştuğu Şırnak Gabar'a geldik. Kameraman arkadaşlarım Ahmet Akpolat ve Halil Kahraman'la beraber petrolün keşfedildiği, bulunduğu, çıkartıldığı ve çalışmaların yürütüldüğü petrol alanına girdik.
Şimdi kardeşim, siz seçimden önce al traktöre koy dediğiniz petrolü çıkaramayıp seçimden sonra benzine, motorine seçim öncesine göre %80 zam yaparsanız 19-20 liralık benzini seçimden 1,5 ay sonra 35 liraya milletin omzuna yüklerseniz elbette ben bunun hesabını sorarım. Nerede Karadeniz doğalgazı kardeşim? Nerede Gabar petrolü?
Cudi, Gabar'da günlük 100 bin varil üretim kapasitesine sahip petrol bulduk.
İçimizde cayır cayır yanıyor.
Tayyip Erdoğan diyor ki bana, o dağlarda sekeceksin. O dağdan o dağa, o dağdan o dağa. Benim evlatlarım orada yalnız kalmayacak. Gabar Dağı'nda petrol çıkıyor. Şimdi Amerika çıldırmaz mı, Avrupa çıldırmaz mı? Daha yeni başladı. Nasıl bir petrol olduğunu da söyleyeyim. Benzeri Suudi Arabistan'da da var. Çıktığı an traktörü çalıştırabilecek bir kabiliyeti de var. Gravitesi çok yüksek.
Ben demişim ki Karadeniz petrolü arkamızda patladı. Neremizde patladı? Oramızda patladı. Yanlış mı demişim kardeşim? Sizin uyguladığınız bu ekonomi politikaları nedeniyle millet yarı çıplak geziyor. Ondan sıkılmıyorsunuz da ben efendim arkamız dedim diye mi? Efendim bu ayıp oluyor. Sizin yaptığınız ayıp. Ayıp milleti aç açıkta bırakmak değil mi? Ayıp efendim seçimden önce Gabar'da petrolü bulduk, ağzını daya iç, benzin deposuna boşalt deyip seçimden sonra benzini ve doğalgazı %50 çakmak değil mi ayıp? O değil mi ayıp? Ayıp dediğiniz sizin sözde efendim kirayı %25'e sabitledik diyerek ev sahibinin cebinden kiracıya artistlik yapıp seçimden sonra kirasını ödeyemeyen vatandaşların sokağa dökülmesi değil mi? Ayıp bu değil mi? Senin vatandaşın yarı çıplak geziyor, ondan sıkılmıyorsun da.